Yasaklara uyalım, uymayanları uyaralım, başkalarından vebal almayalım ve ben herkese buradan da bayramımızı kutluyorum. Tüm İslam aleminin ve Alanyalı hemşehrilerimizin bayramını bir kez daha kutluyorum. Bugün biliyorsunuz Sayın Valimizin emirleri doğrultusunda bir toplantı iştirak olacak saat 4'te. Biz de o 4'teki toplantıda biz de katılacağız. Zoom'dan biliyorsunuz maalesef içinde bulunduğumuz durumdan dolayı orada Sayın Valimize ve İçişleri Bakanlığı'na bununla ilgili önerilerimizi söyleyeceğiz. Geçen seneki üst makamlardan, bakanlıklardan gelen genelgeler doğrultusunda biz gerek kira gelirlerini, gerek KDV'yi, gerek işgaliyeleri, gerek ercimisilleri ve buna benzer tüm konularla ilgili indirimlerimizi yapmıştık. Bu sene de yeni genelgeler çıkar çıkmaz biz yine de esnafımızı rahatlatabilecek, maksimum düzeyde rahatlatabilecek uygulamaları yapacağız bu sene. Ama yeni, çünkü sonuçları bekliyoruz. Bugün bir karar alıp da yarın yenilemek istemiyoruz. Onu da zaten tüm buradaki belediyenin kiracıları olsun, esnaf olsun, işgaliye bu gibi durumlarda zaten ilk bir haberi buradaki sivil toplum örgütleriyle paylaşıyoruz, esnafımızla paylaşıyoruz. Kutluyorum. Bugün biliyorsunuz Sayın Valimizin emirleri doğrultusunda bir toplantı iştirak olacak saat 4'te. Biz de o 4'teki toplantıda biz de katılacağız. Zoom'dan biliyorsunuz maalesef içinde bulunduğumuz durumdan dolayı orada Sayın Valimize ve İçişleri Bakanlığı'na bununla ilgili önerilerimizi söyleyeceğiz. Geçen seneki üst makamlardan, bakanlıklardan gelen genelgeler doğrultusunda biz gerek kira gelirlerini, gerek KDV'yi, gerek işgaliyeleri, gerek ercimisilleri ve buna benzer tüm konularla ilgili indirimlerimizi yapmıştık. Bu sene de yeni genelgeler çıkar çıkmaz biz yine de esnafımızı rahatlatabilecek, maksimum düzeyde rahatlatabilecek uygulamaları yapacağız bu sene. Ama yeni, çünkü sonuçları bekliyoruz. Bugün bir karar alıp da yarın yenilemek istemiyoruz. Onu da zaten tüm buradaki belediyenin kiracıları olsun, esnaf olsun, işgaliye bu gibi durumlarda zaten ilk bir haberi buradaki sivil toplum örgütleriyle paylaşıyoruz, esnafımızla paylaşıyoruz. Yine de paylaşmaya devam edeceğiz. Biz genelgeleri bekliyoruz. Genelgeler geldiği günden itibaren biz hemen geçen günkü uyguladığımız hemen hemen onlardan geri kalmamak kaydıyla uygulamaları devam edeceğiz. Yasaklara uyalım, uymayanları uyaralım, başkalarından vebal almayalım ve ben herkese buradan da bayramımızı kutluyorum. Tüm İslam aleminin ve Alanyalı hemşehrilerimizin bayramını bir kez daha kutluyorum.
Bugün biliyorsunuz Sayın Valimizin emirleri doğrultusunda bir toplantı iştirak olacak saat 4'te. Biz de o 4'teki toplantıda biz de katılacağız. Zoom'dan biliyorsunuz maalesef içinde bulunduğumuz durumdan dolayı orada Sayın Valimize ve İçişleri Bakanlığı'na bununla ilgili önerilerimizi söyleyeceğiz. Geçen seneki üst makamlardan, bakanlıklardan gelen genelgeler doğrultusunda biz gerek kira gelirlerini, gerek KDV'yi, gerek işgaliyeleri, gerek ercimisilleri ve buna benzer tüm konularla ilgili indirimlerimizi yapmıştık. Bu sene de yeni genelgeler çıkar çıkmaz biz yine de esnafımızı rahatlatabilecek, maksimum düzeyde rahatlatabilecek uygulamaları yapacağız bu sene. Ama yeni, çünkü sonuçları bekliyoruz. Bugün bir karar alıp da yarın yenilemek istemiyoruz. Onu da zaten tüm buradaki belediyenin kiracıları olsun, esnaf olsun, işgaliye bu gibi durumlarda zaten ilk bir haberi buradaki sivil toplum örgütleriyle paylaşıyoruz, esnafımızla paylaşıyoruz. Elimize düşen hassasiyeti göstereceğiz. Sadece halkımızdan şunu talep etmekteyiz. Yine hijyen, mesafe ve maske kurallarını tamamen uyalım ve bu bayramda yine sokağa çıkma yasağına uyalım. Bir başkalarının da yaşamına, bir başkalarının da yani vesile olmayalım. Daha doğrusu onların da vebaline girmeyelim. Yani eski bayramlarımızdan bu bayram biraz ara vererek daha dikkatli olmamız gerektiğini, ama biz bütün birimlerimizde görevimizin başındayız. Buradaki tüm sivil toplum örgütleri, kamu kurum kuruluşları ile birlikte de mesaimize devam edeceğiz. Önce sağlık diyoruz. Biz de buradaki halkımızın huzuru ve refahı için çalışmalarımıza devam edeceğiz. Ve biliyorsunuz ki hem sokağa çıkma yasağı hem de ihtiyaç sahiplerinin bulunduğu bölgemizde biz de sosyal belediyecilik örneğiyle ilgili bütün Ramazan boyunca ihtiyaç sahiplerini bugüne kadar 7400 7400'ün üzerinde bir vatandaşımıza ulaşabildik ve daha hala da bizim ulaşamadığımız, göremediğimiz, gözümüzden kaçırdığımız da vatandaşlarımız da varsa onlara da Ramazan boyunca desteklerimizi, yardımlarımızı alıp sonra hayat bir şekilde devam ediyor. Onun için biz belediyemiz olarak yine bu ve bayram vesilesiyle tüm birimlerimiz, nöbetçi birimlerimizle birlikte 7/24 mesaimizin başındayız görevli arkadaşlarımızla.
Tabii ki bundan önceki bayramlarda hem yerli hem de yabancı turistlerin ve bölge halkının huzuru, mutluluğu, refahı için çalışıyoruz. Yine aynı şekilde çalışmaya devam edeceğiz ama tabii ki bu bayramda sokağa çıkma kısıtlamalarının olması vesilesiyle biz yerel yönetim olarak da elimize düşen hassasiyeti göstereceğiz. Sadece halkımızdan şunu talep etmekteyiz. Yine hijyen, mesafe ve maske kurallarını tamamen uyalım ve bu bayramda yine sokağa çıkma yasağına uyalım. Bir başkalarının da yaşamına, bir başkalarının da yani vesile olmayalım. Daha doğrusu onların da vebaline girmeyelim. Yani eski bayramlarımızdan bu bayram biraz ara vererek daha dikkatli olmamız gerektiğini, ama biz bütün birimlerimizde görevimizin başındayız. Buradaki tüm sivil toplum örgütleri, kamu kurum kuruluşları ile birlikte de mesaimize devam edeceğiz. Önce sağlık diyoruz. Biz de buradaki cennet anaların ayaklarının altındadır diyebiliriz. Böylelikle başta şehit annelerimizin ve tüm annelerin Anneler Günü'nü de bu vesileyle kutluyoruz. Başlarımızın da her zaman için tüm annelerimiz başımızın tacıdır. Bizim ortak değerlerimiz vardır. Resmi günlerimiz ve dini günlerimiz. Ramazan bayramımız 13 Mayıs. Gönül isterdi ki bayram tadında büyüklerimizin ellerinden öptüğümüz, küçüklerimizin gözlerinden kucaklaştığımızın bayram sofralarının kurulduğu, büyüklerimizin ziyaret edildiği ve coşkulu bir bayram isterdik. Ama malum ki bu salgın nedeniyle bayramımızı içimizde kutlayalım. Yani eski alışkanlıklarımızdan, eski örf adetlerimizi sadece bu bayramlık, yani bu salgın bitinceye kadar askıya almak zorundayız. Çünkü önce sağlık, sonra hayat bir şekilde devam ediyor. Onun için biz belediyemiz olarak yine bu ve bayram vesilesiyle tüm birimlerimiz, nöbetçi birimlerimizle birlikte 7/24. Arkadaşlar hoş geldiniz. Biz bugün haftalık mutuat encümen toplantımızı gerçekleştirdik. Birimlerimizden gelen tüm konuları değerlendirdik. Belediyemizin mülkü olan kiraların, yeni kiralarımız var, ihalelerimizi onları yaptık. Aldığımız kararların Alanya halkımıza hayırlı olmasını temenni